Anahtarımız üzerinde Bismillah diyoruz, içeri giriyoruz. Şöyle camimizi size net bir şekilde göstereyim. Gerçekten çok güzel bir mimarisi var. İç mimarisi yapmışlar. Güzel bir hatıra bırakmışlar sonraki nesillere. Çorum Kargı Maksutlu Köyü Camii abi. Çok güzel işlemeli, desenli. Şöyle göstereyim size. Evet. Burada sanki böyle bir köyün gücü, köyün birlik beraberliği anlatılmış. Umarım birlik beraberlik daim olur.